Büyük G harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Önce bir yarım ay çiziyoruz. Üst satıra doğru çıkıp yatay bir çizgi yapıyoruz. Hadi şimdi büyük G harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Bir satır boyunca büyük G harfi yazalım. Hadi şimdi sen de defterine çizgilerin dışına taşırmadan büyük G yaz. Küçük G harfinin nasıl yazıldığını gördün mü? Önce bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra bu yuvarlağa bir şemsiye sapı takıyoruz. Hadi şimdi küçük G harfini bir de birlikte yazalım. Kalemin izlediği yolu sen de parmağınla takip et. Harfin hangi çizgiler arasına yazıldığına dikkat ettin mi? Bir satır boyunca küçük G harfi yazalım.
Hadi şimdi sen de defterine çizgilerin dışına taşırmadan küçük G yaz.